Değerli dostlar, bizim yakın tarihimiz hala bilinmezliklerle dolu. Örtülü bir tarih, gizli bir tarih, suslu, pisli, üzeri karanlıklarla kaplı bir tarih. Yavaş yavaş bulutlar, karanlık bulutlar açılıyor, şahsiyetler, olaylar gerçek yüzleriyle ortaya çıkıyor. Bendenizin de bu konuda minik minik, küçük küçük emekleri vardır. Onlardan bir tanesi Tarih Aynasında Ziya Gökalp. Tarihimizin, yakın tarihimizin çok önemli yol gösteren bir kılavuzu diye tanınır Ziya Gökalp. Ama önemli yanlışlarını ne yazık ki yakın tarihimize mal etmiştir. Ne yazık ki yanlış fikirleriyle yanlış bir önder olarak bilinmiştir. Ama bu bilinmez tarafını biz Tarih Aynasında Ziya Gökalp kitabıyla ortaya çıkarmaya çalıştık. Önce Kürtçüdür, sonra Türkçüdür, sonra İttihatçıdır, Enver Paşacıdır, Mustafa Kemalcidir, İslamcıdır, Batıcıdır, karma karışık bir ortamda yetişmiş, karışık kafalı bir adam. Ama bu adam etrafında oluşmuş yakın tarihimizin kültür ve fikir meseleleri. Sadece Ziya Gökalp'ın tarihi değil, aynı zamanda Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar ki çok örtülü, çok bilinmeyenli o günleri de anlamak isteyenlere acizane tavsiye ediyorum. Tarih Aynasında Ziya Gökalp, dinden milliyetçiliğe, vatandan bayrağa, Türk musikisinden Türk tarihine kadar bu memlekette az bilinenlere ışık tutan bir kitap. İnşallah okur, okutur ve gerçeklerin bilinmesine sizler de yardım edersiniz.